Arkadaşlar bir sorun oldu. O yüzden girdiğimde başlamadı. Neyse. Bugün size siury combo'yu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Dash atıyoruz. üç kere vuruyoruz. Aslında dört. Sonrasında bir basıyoruz. Sonrasında bu bir yere gidecek. Oraya doğru iki basıyoruz. Yapamadım arkadaşlar. Boş verin orayı. Yaptınız siz. Sonrasında dört. Sonrasında üç kere vuruyoruz. Yere seriyoruz. Mermi barajı tekrardan. Ve bitiyor. Evet, isterseniz detaylı anlatımını şimdi yapalım. Dolsun. Hadi, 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 hadi. Tamam oldu. Dash atıyoruz. Dört kere vuruyoruz. Yanına gidiyoruz. Bir basıyoruz. Sonra bu bir yere gidecek. Oraya doğru iki basın. Attınız ya. Sonrasında dash atıp arkasına geçin. Sonrasında üç kere vurun ve yere serin. Serdim sayın. Sonrasında dört basın. Sonrasında mermi barajı bir. Kasırga bırakması diyecektim. Unuttum ya. Evet. Böyle. iki yapacaktınız. Ben yanlışlıkla üç yaptım. İnşallah güzel bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.